uygulamanın amacı. Bu pratik eğitimin amacı E-Plan otomasyon sisteminde il belediyesi rolündeki kullanıcıya ait plan teklif numarasının alınması ve onay süreçlerinin gerçekleştirilmesidir. Proje kapsamında geliştirilen uygulama içindeki araçlar kullanılarak yeni bir plan için plan işlem numarası alınması süreci gerçekleştirilecektir. E-Plan sisteme giriş butonuna tıklanır. Yeni bir plan için PIN, plan işlem numarası alınması Plan işlem numarası müellif tarafından alınarak kuruma iletilebilir ya da kurum kendi içerisinde de bu süreci başlatabilir. Bu senaryoda plan işlem numarası alınması sürecini kurum başlatacaktır. Uygulama web sayfasına giriş yapıldıktan sonra E-Devlet sisteme giriş butonuna tıklanır. TC kimlik numarası ve E-Devlet şifresi girilerek uygulamaya giriş yapılır. Sol menüde bulunan Teklif numarası veya Pin oluştur butonuna tıklanır. Ekrana gelen seçenekler içinden yeni bir plan için pin almak istiyorum seçilir. Dosya yükleme işlemi, künye, plan sınırı ekleme, sosyal ve teknik altyapı, dosya yükleme ile özet ve teklif numarası olmak üzere 5 adımda tamamlanır. Künye bilgileri ekrana gelir. Bu adımda plana ait mekansal bilgiler, öz nitelikler, mülkiyet bilgileri ve müellif bilgileri eklenir. Plan türü seçilir. İl, ilçe alanları seçilir. Mahalle, köy alanı seçilir. Ada, parsel alanına ekle butonu ile bilgiler girilir. Plan adı bilgisi girilir. Tarih alanı günün tarihi şeklinde otomatik olarak gelir. İstenirse değiştirilebilir. Sayı alanı doldurulur. Projeksiyon nüfusu alanı doldurulur. Plan niteliği Onay durumu otomatik olarak gelir. Planın yapıldığı ölçek seçilir. Müellif ekle butonuna tıklanarak müellif bilgileri girilir. Belediye dışında özel sektörde çalışan müellifler özel seçeneğini, belediyede görevli personellerse kamu seçeneğini seçmelidir. Künye bilgileri doldurulduktan sonra ileri butonuna basılarak bir sonraki adıma geçilir. Plan sınırını ekleme ekranında dosya yükleyerek oluşturmak istiyorum seçilir. İleri butonuna tıklanır. Dosya yükleme ekranında Gözat butonuna tıklanır. Yüklenecek dosya seçilerek Aç butonuna tıklanır. Dosya adı ekranda görüntülenir ve Yükle butonuna tıklanır. Yüklendikten sonra dosya formatına göre projeksiyon ve datum bilgisi seçilir. Yüklenen dosyadaki plan sınırı harita üzerinde görüntülenir. Harita üzerindeki araçlara tıklanarak haritayı kaydır Yakınlaş, uzaklaş, tümünü gör, sil, plan sınırına yakınlaş, sınırı temizle. Araçlarıyla inceleme yapılabilir. İleri butonuna tıklanır. Ekrana gelen pencerede plan büyüklüğü bilgisi görüntülenir. İleri butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfada sosyal ve teknik altyapı büyüklükleri girilir. Bu alanda veri girişi zorunlu değildir. İleri butonu tıklandıktan sonra Alan büyüklükleri onaylama penceresi açılır. Evet butonuna tıklanarak onay verilir. Bu alanda planla ilgili vektörel veri girişi yapılır. Ekrana gelen sayfada dosyayı sürükleyerek veya ekrana tıklayarak veri yüklenebilir. Açılan pencereden yüklenecek dosya seçimi yapılır. İleri butonuna tıklanır. Bu sayfada raster yükleme ekranı görüntülenir. Koordinatlı pafta yükle sekmesinde göz at butonuna tıklanır. Açılan pencerede pafta seçimi yapılır. Seçilen pafta koordinat sistemi bilgileri otomatik olarak görüntülenir. Yükle butonuna tıklanır ve kaydedilir. İleri butonuna tıklanır. Ekranda plan notu yükleme sayfası görüntülenir. Bu sayfada dosyayı sürükleyerek veya ekrana tıklayarak veri yüklenebilir. Açılan pencereden yüklenecek dosya seçimi yapılır. Aç butonuna tıklanır. Yüklenen dosyalarla ilgili bilgiler ekranın altında bulunan bölüm içerisinde yer alır. İleri butonuna tıklanır. Ekrana gelen plan açıklama raporu yükleme sayfasında, plan notu yükleme sayfasında gerçekleştirilen işlemler tekrarlanır. Kontrol ekranında plan bilgileri kontrol edildikten sonra ileri butonuna tıklanır. Ekrana gelen pencerede plan teklif numarası görüntülenir. Bu numara plan meclise gönderilirken sistemde plan işlem numarasına dönüşecektir. Plan teklif numarasının görüldüğü pencerede tamamla butonu tıklanırsa ana sayfaya dönülür. Tamamla ve dosya yükle butonuna tıklanarak plan deposu kısmına gidilir. Haritada göster tıklanarak plan sınırları haritada görüntülenir. Ana sayfaya tıklanır. Oluşturulan teklif dosyası plan listesi ekranında görüntülenir. Planın incelenmesi ve meclise gönderilmesi. Planla ilgili sayısal ve sözel dosyalar incelendikten sonra plan meclise gönderilir. Plan listesinden ilgili plan seçilerek meclise gönder butonu tıklanır. Ekrana gelen sayfada plan bilgileri ve plan sınırı kontrol edilerek tamam butonuna tıklanır. Ekrana meclise gönder penceresi gelir. Gönderim tarihi seçilir ve sayı alanı doldurulur. Meclise gönder butonuna tıklanır. Plan işlem numarasının bulunduğu pencere ekrana gelir. Tamamla butonuna tıklanır. Ana sayfaya dönülür. Durum alanı, meclise gönderildi olarak değişir. Planın onay aşaması. Plan, meclise gönderildikten sonra, belediye meclisi tarafından plan onaylama işlemleri yapılır. Plan listesinden ilgili plan seçilerek, Onay, Red butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfada plan bilgileri ve plan sınırı kontrol edilerek tamam butonuna tıklanır. Ekrana gelen onayla penceresinde tarih seçilir. Karar sayısı alanı doldurulur. Meclis karar sayısı girilmesi zorunludur. Onay durumu alanı onaylandı olarak seçilir. İşlemi tamamla butonuna tıklanır. Ana sayfaya dönülür. Durum alanı onaylandı olarak değişir. Planın askıya çıkarılması Plan mecliste onaylandıktan sonra askıya çıkarılır. Plan listesinden ilgili plan üzerine tıklanır. Askıya çıkar butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfada plan bilgileri ve plan sınırı kontrol edilerek tamam butonuna tıklanır. Ekrana gelen askıya çıkar penceresinde askıya çıkma tarihi seçilir. Sayı alanı doldurulur. Askı süresi seçilir. Askıya çıkar butonuna tıklanır. Ana sayfaya dönülür durum alanı askıya çıkarıldı olarak değişir. Plan listesinden askıya çıkarılan plan üzerine tıklanıp, seçileni göster butonuna tıklanır. Ekrana gelen özet penceresi altında plan linki görüntülenir. Özet penceresi altında plan deposuna git butonuna tıklanır. Plan deposu sayfasında bulunan karar ve tutanaklar butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfaya dosya sürüklenerek ya da ekrana tıklanıp dosya seçilerek Dosyanın yüklenmesi sağlanır. Sayfanın altında bulunan giriş sayfasına dön butonuna tıklanır. Ana sayfaya dönülür. Planın askıdan indirilmesi. Plan askı süresi bittikten sonra askıdan indirilerek itirazlar yüklenir. Plan listesinden askıya çıkan plan üzerine tıklanır. Askıdan indir butonuna basılır. Ekrana gelen sayfada plan bilgileri ve plan sınırı kontrol edilerek Tamam butonuna basılır. Askıdan inme tarihi seçilir. Karar sayısı girilir. İtiraz var mı? Kısmı işaretlenir. Tamamla butonuna basılır. Ana sayfaya dönülür. Durum alanı, askıdan indirildi, itiraz olarak değişir. Plan deposu butonu tıklanır. Açılan sayfada itirazlar butonu seçilerek plana ilişkin itirazlar yüklenir. İtirazların meclise gönderilmesi. Plan askıdan indirildikten sonra itirazlar değerlendirilmek üzere meclise gönderilir. Plan listesinden askıdan indirilen plan üzerine tıklanır. İtiraz için meclise gönder butonuna basılır. Ekrana gelen sayfada plan bilgileri ve plan sınırı kontrol edilerek tamam butonuna basılır. Gönderim tarihi seçilir ve sayı alanı doldurulur. Meclise gönder butonuna tıklanır ana sayfaya dönülür. Durum alanı, itirazlar için meclise gönderildi olarak değişir. Planın kısmi kesinleştirilmesi Plan, askıdan indirildikten sonra itirazların kabul edilmesi durumunda kısmi kesinleştirilir. Plan listesinden itirazlar için meclise gönderilen plan üzerine tıklanır. Sol panelde bulunan Kabul Red butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfada plan bilgileri ve plan sınırı kontrol edilerek Tamam butonuna basılır. Açılan pencerede tarih ve karar sayısı doldurulur. Onay durumu alanı İtirazlar kabul edildi seçilir. İşlemi tamamla butonuna tıklanır. Ana sayfaya dönülür. Sol panelde bulunan Kesinleştir butonuna tıklanır. Açılan sayfada plan bilgileri kontrol edilir ve Tamam butonuna tıklanır. Kesinleşme tarihi seçilir, karar sayısı girilir ve onay durumu kısmi kesinleşti seçeneği işaretlenir. Tamamla butonuna basılır. Açılan plan sınırı ekleme sayfasında Gözat butonuna tıklanarak kısmi kesinleşen plan sınırı seçilir. Aç butonuna tıklanır. Dosya adı ekranda görüntülenir ve Yükle butonuna tıklanır. Yüklendikten sonra dosya formatına göre projeksiyon ve datum bilgisi seçilir. Ana sayfaya dönülür. Durum alanı kısmi kesinleşti olarak değişir.